19 Mayıs Üniversitesi civarındaki Gülhan Restoran hem lezzetli yemekleri, özellikle pideleriyle Samsun'un önemli lezzet duraklarından bir tanesi. Kemal Bey, nedir bir anlatır mısınız Gülhan Restoran'ı bana? Kısaca bir özetler misiniz daha doğrusu?
İşletmemiz aslında 93 yılında bir akaryakıt istasyonu olarak kurulmuştu. Ona ek olarak bir kafeterya olarak düşünmüştük. Ama ondan sonra doğaçlama olarak müşterinin yoğun ilgisiyle bugünlere kadar geldik.
Müşteri sizi buraya itti.
Evet, buraya itti. Şu anda 800 kişi kapasiteyle 100'den fazla çeşidimiz var menümüzde. Alakart servisin dışında balo hizmetleri, konferans hizmetleri, catering hizmetleriyle tam anlamıyla A'dan Z'ye yeme içme hizmetleri vermekteyiz.
Menünüz nasıl, nelerden oluşuyor?
Menümüz asıl menümüzün ana şeyi olan pidenin dışında Osmanlı mutfağından kebap çeşitlerine, balık çeşitlerine, ızgaralara, tava usulü yemeklere varana kadar 100'den fazla menümüzde çeşidimiz var.
Peki bu pideye dönersek, Samsun'da benim gördüğüm kadarıyla bir pide itişmesi var diyelim.
Evet. Evet.
Neredeyse her ilçenin kendi pidesi var.
Evet.
Ne diyeceksiniz siz bu konuda?
Ya,
Hangisi gerçek daha doğrusu?
Bafra pidesi, çarşamba pidesi, hatta biraz batıya gitti mi, daha batılara gitti mi, Görele pidesi, Trabzon'a gitti mi? Pide hem malzemesinin içine göre hem hamurun kıvamı ve şekline göre değişikliklere uğramakta. Ama Samsun'da bizim yaptığımız pide bütün bunların bir ortalaması olarak.
Nedir? Bafra pidesi nasıl?
Bafra pidesi daha ince hamurda, biraz daha boru şeklinde benzer şekilde daha gevrek olmakta.
Çarşamba pidesi.
Çarşamba pidesi de onun tam tersi olarak daha yumuşak hamurda, biraz daha yaygın bir şekilde açılarak yapılmakta. Biz de ise bunun dediğim gibi bir ortalamasını yapıyoruz Samsun'da.
Yani ilçelerin sentezi.
İlçelerin merkez olarak bir ortalamasını yapıyoruz.
Nasıl sizin pideyi bir anlatıver bakalım Kemal Bey.
Bizim pidemiz iç malzemelerine göre değişmekte tabii bu. Ama ana malzemelerimiz kıyma ve kuşbaşıdır. Bunun dışında peynir, pastırma gibi çok çeşitli malzemelerle de yapılmaktadır.
İçi malzemesi hazırlandıktan sonra günlük olarak pidenin açık veya kapalı olması durumuna göre hamurun şekli verilir. İçine malzemesi koyulur. 300 derece ısıdaki taş fırında pişirilir. Yaklaşık 8-10 dakika sürer pişmesi. Daha sonra kesilip yağlanarak servise hazır hale gelir.
Ne yağ sürüyorsunuz üstüne?
Tereyağı.
Tereyağı, saf tereyağı.
Sadece tereyağı. Evet.
Peki Samsunlular pideyi gerçekten çok seviyor mu?
Samsun'da bu adeta bir sosyal bir alışkanlık haline gelmiştir. Özellikle pazar günleri evinden çıkamayanlar içini evde hazırlayıp fırınlarında, en yakın fırında 1-2 saat sıra bekleme pahasına, gözü kesmeyenler dışarıda yaptırmaya da hazır bir restoranda gelip pazar keyfini pideyle süslemektedirler.
Kemal Bey, pazar günleri müşteri profiliniz mutlaka değişiyor.
Evet.
Kimler geliyor?
Pazar günü sabah 9'dan 2'ye kadar insanlar kahvaltılarını pide yapmak için buraya geliyorlar. Ve neredeyse kapasitemizin tamamı bu yönde, bu taleple olmuş oluyor. Hatta pide çıkması zaman zaman bir saati bulup bu konuda da bazı şikayetler alıyoruz ister istemez. Fırının kapasitesi yeterli gelmiyor.
Peki rezervasyon gerekli o zaman bir gün önceden.
Rezervasyon yapanlar biraz daha rahat ediyor tabii bu konuda.
Peki bir şey daha soracağım. İç getiren oluyor mu yanında?
Pazar günleri iç getirenler oluyor. Onları da aslında geri çevirmek istemiyoruz ama mümkün mertebe eğer çok bir yoğunluk yoksa onları da kırmadan işlerini görmeye çalışıyoruz.
Peki o kendi içlerinin değişikliği nedir?
Daha evde daha damak tatlarına, kimisi baharatını, kimisi fazla soğan, daha büyük iri soğanlı seviyor.
Değil mi? Acılı seviyor.
Standart tabii acılı seviyor. Standardın dışına çıkılıyor. Onlar kendi işlerini getirip o şekilde değerlendiriyorlar.
Muhteşem bir lezzet. Samsunluların pideyi neden bu kadar çok sevdiklerini şimdi daha iyi anlıyorum. Samsun'daki lezzet yolculuğumuz burada sona eriyor. Umarım ağzınızın suyunu akıtmayı becermişizdir. Sakın unutmayın, bu program sizlerden gelen adreslerle oluşuyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.